Yatırımcı kurum ve kuruluşlar tarafından İl Yatırım Takip Sistemi'ne girilen verilere göre ilimizde 2023 yılında kamu kurum ve kuruluşları ile belediyeler tarafından toplam 605 proje üzerinde çalışmalar yürütülmektedir. Dönem sonu itibariyle 91 proje tamamlanmıştır. Devam eden proje sayısı 394, ihale aşamasında bulunan proje sayısı 70, henüz başlanamayan proje sayısı 44, tasfiye edilen proje sayısı ise 6'dır. 2023 yılı yatırımlarının proje bedelleri toplamı 61 milyar 783 milyon TL'dir. 2023 yılı ödenek toplamı ise 22 milyar 717 milyon TL'dir. Dönem sonuna kadar bu ödenekten yapılan harcama miktarı ise 5 milyar 490 milyon TL olup yılı ödeneğine göre nakdi gerçekleşme oranı ise %24'tür. 2023 yılı yatırım ödeneklerinin sektörlere göre oransal dağılımı ise şöyledir. Ulaştırma sektörü %55,5, diğer kamu hizmetleri sektörü %23,9, eğitim sektörü %9,1, enerji sektörü %6,2, sağlık sektörü 3,3, diğer sektörler ise %2'lik paya sahiptir. Değerli arkadaşlarım, orman yangınlarına karşı ilgili kurumlar tarafından yangın tedbirlerinin gözden geçirilmesi, İRAP eylemleri arasında yatırım programında bulunan eylemlerin İl Yatırım Takip Sistemi'ne girişlerinin düzenli olarak yapılması, 2024 yılı yatırım programı için şimdiden yatırım tekliflerine ilişkin çalışmalara başlanması hususunda gerekli hassasiyetin gösterilmesini sizlerden rica ediyorum. Değerli arkadaşlarım, biraz önce ifade ettiğim gibi ayrılan ödeneğin zamanında harcanması ve hizmete dönüştürülmesi sizlerden en önemli beklentilerimiz arasında yer almaktadır. Kaldı ki yıl içerisinde tahsis edilen ödeneklerin her daim üstüne çıktığımızda yine yatırımcı kuruluşların malumudur. Bu nedenle özellikle %24 nakdi gerçekleşme rakamının önümüzdeki birkaç ay içerisinde daha da yükseltilmesini sizlerden bekliyoruz. Yatırım ve hizmetlerimizi gerçekleştirirken her zaman şeffaf ve tasarruf ilkelerine uyarak zamanında hizmet ve yatırımların Hizmete alınması en büyük önceliğimizdir. Özellikle Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın yeniden Cumhurbaşkanı seçilmesi ve bakanların belli olmasından sonra süratli bir şekilde yeni hizmet ve yatırımlara odaklanmış bulunuyoruz. Bu yılı özellikle yatırım ve hizmetlerin en iyi şekilde gerçekleştiği bir yıl olması dilek ve temennilerimizi ve bu konudaki gayret ve çabalarımızı ortaya koymak istiyoruz.
Tarihini unutan milletler asimile olur. Bunu defaatle söylüyorum bak. Tarihini unutanlar, geçmişiyle bağını koparanlar, geçmişini beğenmeyenler, yeni tutunacak dallar arar. Bugün gençlerimizin tutunacak dal aramasının sebebi geçmişimizin sürekli kötülenmesidir. Siz geçmişinizi sürekli suçlarsanız, sürekli kötülerseniz bu gençlik efendiler aramaya başlar. Oysa biz dünyanın en son evrensel ve emperyal imparatorluğunu kurmuş, 600 sene yaşatmış, bugün Batı dediğiniz bütün bir cepheyi defaatle mağlup etmiş kutlu bir milletin ve medeniyetin evlatlarıyız. Dünü unutursanız bugünü ve yarını kaybedersiniz. Yoksa teknoloji getirirsiniz, her şeyi kurarsınız ama dün önemli. Dün başınıza ne geliyorsa bugün de benzer şeyler geliyor. Tekrar ediyor tarih. O yüzden biz dünü unutturmayacağız. Oradaki, bakın, kervansaray dahil, oradaki çuhane fabrikası dahil, orada elektrik santrali dahil yaşatacağız kardeşim. Bunun formülü nedir bilmem. Nasıl yaparız, teknik olarak mümkün müdür bilmem ama lütfen bakın buna. Bu toprakları vatan yapmak için aziz şehitlerimiz canlarından vazgeçmiş ve adeta şehadete gül bahçesine girercesine koşmuştur. Ve yine tüm İslam ve Türk büyükleri yatağında değil de cenk meydanında cihad ederek şehit olmayı hep dilemiş ve dua etmişlerdir. Böylesine kutlu bir inancın ve medeniyetin evlatları olarak vatanımızı korumaya, ay yıldızı al bayrağımıza göz diken gözleri çıkarmaya, uzanan elleri kırmaya dün olduğu gibi bugün de kararlı olduğumuzu bir kez daha buradan ifade etmek istiyorum. Sizleri, çalışma arkadaşlarınızı 15 Temmuz akşamı Seke Park'ta düzenleyeceğimiz Demokrasi ve Milli Birlik Günü olarak da andığımız, kutladığımız 15 Temmuz gecesine ve programına hepinizi davet ediyorum. Ben 15 Temmuz'u hiçbir zaman darbe girişimi olarak nitelendirmedim.
Bugün de nitelendirmiyorum. 15 Temmuz küresel güçlerin Türkiye işgal planıdır. Mandalaştıramadıklarını, mandalaştırma girişimidir bu. O yüzden FETÖ'cülerin nasıl güney sınırlarını boşalttıklarını, bunları boşa boşaltmadıklarını aklı eren herkes bilir. Bu devlette az çok görev yapmış birisi güney sınırlarının askeri birliklerinin niye çekildiğini sorgularsanız çok şeye erişirsiniz. O yüzden nasıl DAEŞ'i kurup PKK'yı kurtarıcı olarak, YPG'yi PKK'yı kurtarıcı olarak yaptılarsa bu planın başka parçalarının Türkiye'ye ilişkinin olmadığını kimse söyleyemez. Ama herkes bilsin ki topu da gelse biz yine galip geleceğiz.